Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Eylül'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen videomun altından ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Küs ilişkilerde barış var mı? Karşı partnerleriniz bir hedef belirlemiş. Yol çizmişler. Fakat zafer yapmak istiyorlar. Zafere gitmeye çalışıyorlar. Fakat siyahla beyazın arasında kalmış olanlar var. Bazıları tabii dikine gitmiş bir vaziyette. Bazıları siyahla beyaza takılmış bir vaziyette. Bazıları da bir çatı altı birleşmek istiyorlar sizinle. Bir çatı altında birleşmeyi hayal ediyorlar sevgili efendim yengeç burçları. Siz ise gayet sağduyulusunuz, temkinlisiniz efendim. Temkinli hareket ediyorsunuz, temkinli olmaya çalışıyorsunuz. Peki tamam, buna rağmen kesin barışınız var mı? Burası biraz verimsiz diyor. Burası ne diyor? Evet, bir çatı altı birleşmeler gelecek, sürprizler gelecek diyor. Sürprizli barışlar gelecek iki tarafa diyor. Efendim sevgili yengeç burçları için küs ilişkilerde sürprizlere açık olun diyor. Sürpriz geliyor diyor. Bazıları biraz verimsiz ama sürprizlere açık olun efendim. Sürprizli barışlar gelecek. Sizlere sürprizli uzlaşma gelecek sevgili yengeç burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videomun altından bana ulaşabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.